Hele ki yarın tekrar bir atak, hızlı açılış ve yükseliş görürseniz bilin ki kesinlikle kar realizasyonu gelecektir. Bu lafımı unutmasın Ereğliciler. Bunun altına sarkarsa bunun altından gün içinde bir tepki alımı veya ertesi gün bir tepki hareketi kesinlikle gelecektir. Bunun üstünde ben kapanışlar görmediğim sürece arkadaşlar buranın yönü aşağı, çok açık ve net. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine üç hisse analiziyle beraber olacağız. E K G O, Borusan, e, İşctr diyeceğiz bugün. Dün e, teknik aksaklıktan dolayı video atamadık. Açıklamalarda Telegram hesabım var. E, sessiz kanal. Burada öğretici bilgiler var. Hiçbir yerde hisse söylemiyorum. Bu videolarda da yatırım tavsiyesi zaten vermiyorum. E, hisse söylüyor mu amacıyla gelenler boşuna katılmasın, kendi parmaklarını yormasın. Burada ayrıca yaptığım analizlerin neyi var? E, kayıt ve kanıtlarıyla sonuçları da paylaşıyorum öğrenmeniz adına. E, onu söyleyeyim. Kanala yeni gelen arkadaşlara hoş geldin diyorum. E, onlara da şunu söyleyeyim. E, burası herhangi bir e, şey talep etmiyor. Yani işte abone olun, yorum yapın, ne bileyim beğenin falan, böyle bir şey yok. Ben kendi halimde analiz yapıyorum. Bildiklerimi ne kadar e, küçük yatırımcıya aktarabilirsem o kadar mutlu oluyorum. O yüzden e, burası bir son zamanlarda moda olan e, işte etkileşim e, kasmaya çalışıp sözde yeni bitme üstadlar olan işte on x potansiyelli hisseler, ne bileyim yüz x potansiyelli hisseler. Bu tarz şeyler burada yok, olmayacak. Onu baştan söyleyeyim. Ee, beni takip etmek zorunda değilsiniz ama size şunu öneriyorum. Her zaman çift yönlü analiz yapan insanları takip edin. Yani sadece roket atanlar ne oluyor? Düşüşlerde yatırımcıyı maalesef ne yapıyor? Mağdur ediyor. Saplanıp kalıyor yatırımcı, giden fırsatları kaçırıyor. Aylarca ekside bekliyor. Parasını kilitliyor ve sonuç hüsran. Borsa hiçbir zaman tek taraflı değildir. Yükselirken herkes roket atar. Düştüğünde yalnız başınıza kalırsınız. Biz burada seviyeleri veriyoruz. Söylediğim gibi. Bu seviyelerde şöyle önemli arkadaşlar.
Ben videolarda bazen yorumlar oluyor. Hiçbir zaman demiyorum ki bu hisse yükselecek veya düşecek. Seviye geçilirse pozisyon alınır, seviye aşağı kırılırsa pozisyon kapatılır. Üzerinden, mantığı üzerinden teknik analiz böyle oluşur. Ee, o yüzden bazen alta yorumlar geliyor. İşte şu hisse şu kadar olacak, bu hisse buraya düşecek, bu hisse buraya çıkacak. Ee, şunu söyleyeyim, bu yorumları kaldırıyorum. Neden? Ee, çünkü herhangi buraya gelen yeni bir yatırımcı olabilir, küçük yatırımcı olabilir. Bunlar bunu okuyup herhangi bir yatırım yapabilir. Ee, bunların kul hakkına girmesine izin vermiyorum bu kanalda. Fikirleriniz değerli olabilir. Çok teşekkürler. Benim hiç ihtiyacım yok. Ee, siz e, başka platformlarda ne yapabilirsiniz? Fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Ee, benim ihtiyacım yok. Teşekkürler. Bu kanalın altına da o tarz yorumlar gelmesin. Ee, şimdi kullandığım program E G V Trade Instagram hesabını da aşağı açıklamalara bıraktım. Telegram hesabı olduğu gibi hepsi açıklamalarda var. Bu hesap herkese açık ve ücretsiz. Burada da ne var? Ekstra analizler ve faydalı bilgiler var. Ben faydalanıyorum. Girip bakabilirsiniz. Ayrıca E G V Trade'in sitesine girdiğinizde de ne var? Burada aşağı indiğimizde ücretsiz analizler kısmı var. Bakın borsa hedef fiyat kısmı. Bu da ne veriyor? Yatırım kuruluşlarının hisseler için verdiği hedef fiyatlar ve kapanış fiyatı. Kapanış fiyatından hedef fiyatına olan potansiyeli size algoritmik olarak güncelliyor sürekli ve hesaplıyor gerçekten. Teşekkür ediyorum ve artık geçelim analiz yapmayı birkaç gündür özledik. Sizleri de özledik açıkçası. Şimdi E K G O diyelim. Daha önce bahsetmemiştik. Şöyle notumu da alayım. Biraz farklı hisselere de yöneliyoruz. Ee, Borusan ve İşctr diyeceğiz daha sonra. E K G O boğa trendi ne demek? Yükseliş trendi sekiz iş günüdür. Burada günlük grafikte her bar iş gününe eşittir. Yani yedi bar e, ikinci haftaya geçmiş demektir. Çünkü bir haftada beş iş günü var, borsa iş günü. Ekstra tatil olmazsa. Algoritma bize ne diyor? Minimum trend süresi yirmi dört bar, yani bu trend en kısa yirmi dört iş gününde düşüşe geçmiş diyor. Ortalamada doksan altı iş günüymüş. Baktığımızda sekiz çok taze, yeni ve bir süre daha bu yükseliş trendinin devam edeceği bilgisini bize ne yapıyor? İlk etapta veriyor. Bu yeterli mi? Değil. Fon analizi kısmına geliyorum. Asıl önemli, benim sevdiğim yerlerden biri. E, para kazandıran yerler. Asıl buralar. Grafiğe de geleceğiz tabii ki. Hiçbirini tek başına ele almıyorum. Şimdi şöyle bakalım. E, Ekim ayına bakıyorum. Niye Ekim ayına bakıyorum? kırk beş barındıran fon sayısı diyor. kırk beş fon tutuyormuş Ekim ayında. yüzde iki nokta on dokuzda tutuyormuş. Kasım'da da kırk beş fon var.
yüzde iki elli üçe çıkıyor. Aralıkta da kırk beş fon var. yüzde iki yetmiş yediye çıkıyor. Yani Ekim'den Kasım'a geçişte zaten para fonlarının alış yaptığı burada bize gösterildi. Ve bu gelen harekette ne oldu? Tesadüf olmadı aslında. Ekim-Kasım verisinden bugünü ne yaptık? Geleceği öngörmüş olduk. Bu çok faydalı. E şu an Kasım'dan Aralık'a son veriye bakıyorum. Yine artış var. Güzel, olumlu. Fakat yeni veriler gelmek üzere yakında on on beş güne. O yüzden artık bunlar e, yeni gelen veriyle ne yapacağız? Yön vereceğiz ama Aralık verisine göre zaten yükselişten de anlayacağınız Ekim'de gelen sinyal kendini yanıltmadı. Fon ağırlık dağılımı ilk on fon. Bu kırk beş fon içinden tutan, en yüksek tutan ilk on fondan bahsediyorum. Bunlar tematikte ise yüzde ondan fazla tutamaz. Burada onuncu fon yüzde dört civarı tutuyor. Kötü değil, olumlu. Yani yüzde on tutmuyor da yüzde dört tutuyor. Buna kötü demek mümkün değil. Daha fazlası tabii ki daha güzel olur ama BIST otuzun e, lokomotif hissesi olmasa da ortalamanın üzerinde ağırlık artışı da alım olduğunu gösterdiği için e, olumlu olarak o bölgeyi geçtik. Şimdi teknik seviyelere gelelim. Teknik seviyeler önemli çünkü hareketlerin yönünü onlar belirliyor. Burada size çok önemli şu an fiyata yakın olan, yani E K G O'ya ilk defa bakanlar için dokuz altmış dokuz direnci çok önemli olacak. Neden önemli? Çünkü bu direnç e, ikidir geçilememiş burada. Burası güçlü bir direnç. Şöyle çizeyim göstereyim. Burası geçilemezse şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu bölgeye geri girecektir. Burası neresi? Kabaca işaretleyeceğim. dokuz kırk yedi, dokuz on dört. Yani dokuz altmış dokuzu geçemeyen bir fiyatın ilk önce geri çekileceğini bileceksiniz. Ee, bu önemli. Çünkü e, direnç geçilemiyorsa buradaki direnç önemli bir direnç. Aşağı bir çekilme yaratır. Bu da bu bölge dokuz on dört dokuz kırk yedi. E K G O için aşağıda dokuz sıfır üç desteği çok kuvvetli bir destek. Buraya kadar çekilirse buradan bir tepki alması beklenebilir. Yani dokuz sıfır üçe kadar çekilen bir fiyatın dokuz altmış dokuza kadar tekrar bir tepki alması beklenebilir. Oldu ya, dokuz sıfır üç aşağı kırıldı, altında kapanışlar. Burası artık E K G O'nun diyeceksiniz ki burada biraz zaman kaybı olabilir. Burada e, yatay süreç ve aşağı destekler denenebilir. Yani dokuz sıfır üçün altı bu vakitten sonra biraz mayınlı e, tarla gibi, oraya dikkat etmek lazım. Şimdi dokuz altmış dokuz direnci üstünde kapanışlar geldi hocam.
İlla aşağı geçemeyecek değil ya. Geçti dokuz altmış dokuzu, o zaman da fiyatın on otuz üç ile on altmış altı bölgesine gireceğini bileceksiniz. Yani kısaca şu an artık fiyatın önündeki en yakın bölge dokuz altmış dokuz, fiyatın e, gidişatına yön verecek bölge. Altını ve üstünü detaylı anlattım. Dinlemediyseniz lütfen başa sarıp dinleyin. Borusan diyelim. Borusan diyelim. Daha önce analiz etmiştim. Kanalda var. Orada da söylemiştik. Ee, bahsettiğimizi dinleyenler ne yaptı? En azından faydalandı ve e, orada da güzel bir dönüşü yakalamıştık. Şimdi yirmi beş bar diyor ayı trendi, düşüş trendi. E, minimum bu düşüş trendi yirmi yedi iş günü sürmüş. Yani iki iş günü sonra bu değişecek anlamına gelmiyor. Bakın ortalama süre çünkü doksan iş günü buraya kadar ne yapabilir? Buralara kadar çıkabilir. yüz olur, seksen olur. Onun çok önemi yok. Bu sadece yeni gelen veri ortalamayı yükseltecek veya düşürecek. Bu sadece bir bilgi edinme amaçlı ne yapmış? Algoritma bize sunmuş. Ee, ne diyor? yirmi yedi iş günü demiş. Ortalamada doksan iş günü. Şu an yirmi beşte e, bir süre daha bu düşüş trendi devam edecek görüntüsü var. Şimdi gelelim fon analizi kısmına. Para fonları Borusan'ı ne yapmış? Şimdi Borusan'da bir düşüş yaşandı fakat bunu da az önce ne dedim? Ee, E K G O'daki gibi Ağustos verisinden sonra e, Eylül verisinde görmüştük. Nasıl gördük? Şimdi iki tane fon tutuyormuş Borusan'ı. Yüzde bakın beş nokta yetmiş bir diyor Ağustos'ta zirve yaptığı yer. Şimdi Eylül ayına geliyorum. Yine iki fon var içinde ama yüzde üçe düşmüş. Neredeyse yarı yarıya mal çıkmışlar. Bunu size Eylül verisinde burası gösterdi. Yani e, bu son düşüşün olması aslında hiç şaşırtıcı değil. Dediğim gibi burada hayal veya masal ürünü yok. Veriler neyse onları takip ediyoruz. E, gerçekler bu. E, burada bu veriyi bilen biri Eylül'de yarı yarıya neredeyse mal çıkışı olduğunu bilen biri burada da ne yapardı? Karını cebe koyup başka hisselere yönelirdi. E şu an bakıyorum geldiği yer iki altmış dört, yani beş yetmiş birden iki altmış dört. Artık Ocak verisi takip edilecek Borusan'da. Niye? Bir artış gelir ise o zaman diyeceğiz ki tekrar bir dönüş potansiyeli oluşabilir. E fakat yine yatay gelirse veya aşağı gelirse bir süre daha burada devam eder yorumunu yapacağız. Yani kafadan e, mesnetsiz atmayacağız hiçbir şey. Şimdi geliyoruz grafiğimize. Seviyeler tabii ki e, asıl önemli noktamız seviyeler. Şunu şöyle büyütelim. Fiyatları çok büyüttük herhalde.
Şöyle destek dirençlerimi de açacağım şimdi. Arkadaşlar şu an şunu söyleyeyim Borusan için. Daha önce de yorumladım. Çok kısa vadede eğer altı yüz kırk beş geçiliyorsa, yani şöyle diyelim. Yarın işte bir gün iki gün içinde çok büyük yüksek hareketler geldi ardarda. Arda. Şunu söyleyeyim. Kısa vade için söylüyorum bunu. Birkaç gün için söylüyorum. Yanlış anlaşılmasın. altı yüz seksen üzeri kısa vadede, yani birkaç gün içinde kalıcılık zor. Buralara gelirse buralardan bir kar realizesi. Geçen videoda da söylemiştim burada. Bir kar realizasyonu gelir demiştim. Bu olay yaşandı bakın. Aynısını söylüyorum. Eğer böyle, yani bugünkü gibi bir iki birkaç gün içinde bu seviyeler geçilirse altı yüz seksenlere doğru, altı yüz kırk beşlerin geçildiği altı yüz seksenlere hareket senaryolarında bu gördüğünüz görüntü tekrarlar beş yüz doksan bire kadar. Bunu ilk önce belirtelim. Bu bir. İkincisi, burada şunu söyleyeyim. Şu an kısada yön verecek seviye beş yüz doksan bir. beş yüz doksan biri geçemeyen bir fiyat beş yüz kırk dokuza ilk etapta, kısa vade olarak bahsediyorum, çekilir. beş yüz kırk dokuz aşağı kırılırsa çok dikkat, dört yüz altmış dörde kadar yolu var Borusan'ın. Buna dikkat etmek lazım. Yani beş yüz doksan bir altındaki kapanışlarda bir potansiyel görmüyorum arkadaşlar. Aşağı gitme riski mevcut. Bunu unutmayın. beş yüz doksan bir üstüne attı. Hocam yükseliş başlar mı? Kesinlikle yeterli değil. Ve altı yüz kırk beş görülür. altı yüz kırk beş direnci geçilmeden yine bu yatay bantta beş yüz doksan bir ve kırılmasıyla beş yüz kırk dokuz ne yapacak? Görülecek. Yani neymiş kısaca? altı yüz kırk beş Borusan'da geçilmeden e, orta uzun vadeli gaza gelmemek e, şartmış arkadaşlar. Bunu söyleyelim. İş C T R diyeceğim son olarak. İş C T R. E, son zamanlarda bankalardaki hareketlerden dolayı ne yapacağız? E, bir ele alacağız bunu da. Şimdi fon durumuna bakalım İş C T R'nin. İş C T R bakın e, yüksek oranda fon var içinde. yetmiş beş fondan yetmiş dörde düşmüş Kasım Aralık verisini. Son veriyi konuşuyorum, Aralık verisini. Bir fon çıkmış ama bakın ortalama artmış. Yani yetmiş beş fon yüzde beş nokta yedi ile tutarken yetmiş dört fon olmasına rağmen yüzde beş elli beşe çıkması ne demek?
Ee, burada kalan fonların düşüşlerde ağırlığını arttırdığı, yani kısaca kaba tabirle, borsacı tabiriyle mal aldığı e, anlamına gelir. E, burada yüzde beş elli beş güzel bir oran İşctr için. Çünkü bunlar yüzde on tutabiliyor tematik değilse. Bakın bunlar bankacılık fonu olduğu için yüzde yirmi ikilerde veya yüzde onun üstünde. Diğerleri yüzde onu geçemiyor. Yani standart alırsak yüzde on yarısını İşctr'ye kullanmışlar. Bu gayet olumlu. Aralık verisi de gayet İşctr için olumlu olarak yorumlayabilirim. Unutmayın, fonlar her zaman düşüşlerde alır, yükselişlerde de mal çıkar. Küçük yatırımcının tam aksine. O yüzden bu da kulağınıza küpe olacak ekstra bir bilgi olsun arkadaşlar. Şimdi, şimdi gelelim teknik seviyemize. Burada güzel bir tuzaklama yaptılar. Şöyle. Burada güzel bir tuzaklama yaptılar. Yatay piyasada her zaman zaten e, günlükçü avlama üzerine kuruludur. Ben BIST'te yatay piyasada günlük hareketlere çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünenlerdenim. E, yatay piyasada günlükçüler çok uzun vadede başarılı olamaz. Dikkat edin buna. Şimdi yirmi dört yetmiş sekiz önemli. Tam burada kapanış olmuş zaten. Bu fiyatın üstünde kaldığı sürece şöyle söyleyeyim. İlk etapta yirmi altı on üç ve geçilmesiyle arkadaşlar yukarı sert hareketler görebilirsiniz. Yani yirmi yedi sıfır beşin kırıldığı hareketler. Yani şartımız ne burada? Kritik destek. Yükselişin devam etmesi için gereken tek seviye yirmi dört yetmiş sekiz. Üstünde kalıyorsa yirmi altı on üç görülecek. yirmi altı on üç kırılırsa da yukarı yönlü sert hareketler görmeniz olası. E yirmi yedi, yirmi dört yetmiş sekiz aşağı gelerek kırılırsa ne olur hocam? yirmi üç otuz altıya kadar sarkabilir. Burası da sekmesi için güzel bir destek. Yani yirmi dört yetmiş sekiz burada şu an fiyata yön verecek seviye olacak arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyeceğim. E, hepinize teşekkür ederim. Lütfen hisselere analitik olarak bakın, tarafsız olarak bakın. Takım tutar gibi hisse tutmayın. Mağdur olmanızı istemiyorum. Açıklamalara da Telegram ve Instagram adresinde bıraktım. Görüşmek dileğiyle.